Merhaba herkese. Yıllarca kameranın arkasında çalışmış biri olarak kameranın önünde yer alınca insan biraz bocalıyor ve zorlanıyor. Hatam olursa lütfen affedin. Tam bir yıl önce bu sabah foto muhabirleri anıları ile sizlerle buluşmaya başladık. Kendi kariyerim, foto muhabirliği kariyerime bir de video röportajcılığı eklemiş oldum bu sayede. Kendi anılarımı, çektiğim fotoğraflarımın öykülerini sizlerle paylaşmayı hedeflerken bu kanal bugün müstakbel foto muhabirleri ve genç meslektaşlarım için bir kılavuz. Sizler için de foto muhabirlerinin kendi ağızlarından anlatımlarıyla yakın tarihteki olayları hatırlatan bir hafıza tazeleyici oldu. Anlatımı yapan foto muhabirleri için de kendilerini birebir anlatma imkanı yarattı. Peki ben bir yıl içinde ne yapmışım diye geçmişe dönüp bakınca tam bir yıl içinde 71 foto muhabiri ile çekimler gerçekleştirmişim. Bugüne kadar bu çekimlerden, bu anılardan 325 tane anıyı sizlerle paylaşmışım. Kanalım 1 milyon 300 bin kişiyle etkileşim halinde olmuş. Bugüne kadar 123 bin kez izlenmiş. 2360 abone olmuş. İyi ki olmuşsunuz. Sağ olun, var olun. Videoların izlenme ortalaması %48 ile YouTube ortalamasının bir hayli üzerinde bir başarı elde etti. Bunun için size çok minnettarım. Umarım bundan sonraki dönemlerde de bu başarıyı hep birlikte sizler ve bizler daha da büyüterek geliştirebiliriz. 1960'lardan bugüne kadar Türkiye ve dünya tarihinde birçok önemli olaya tanıklık eden foto muhabirleriyle Ankara'da çekimler yapmaya başladım. Bu çekimlere başladıktan kısa bir süre sonra üyesi olmaktan gurur duydum. Ankara Gazeteciler Cemiyeti ve Avrupa Birliği'nin ortak bir projesi, medya için demokrasi, demokrasi için medya organizasyonu kapsamında basın evi destek aracının benim bu projemi desteklemeye değer gördü. Hepsine minnettarım bu konuda.
Ve bu destek sayesinde İstanbul, Diyarbakır, Erzurum, Antalya, İzmir gibi illere giderek oradaki foto muhabirleri arkadaşlarım, abilerimle de bu çekimleri gerçekleştirme imkanı buldum. Bu destek bir para desteği değildi. Ekipman desteği sağladı. Ulaşım masraflarımı, işte otel masraflarımı karşıladı. Böylece bana inanılmaz bir güç vermiş oldu. Koronavirüsle mücadele kapsamında evimize çekilip izole olduğumuz bu dönemlerde umarım ben de kendi anılarımı çekip sizlerle paylaşabileceğim günleri yaşayabiliriz diye umut ediyorum. Bu yola çıkarken beni cesaretlendiren Ünsal Ünlü'ye, Ünsal abiye, arkadaşım Gökçer Tahincioğlu'na teşekkür etmezsem gerçekten ayıp etmiş olurum. Gerek Patreon Serdar Özsoy hesabına maddi desteklerini, gerekse kanalıma abone olarak, videoları paylaşarak, beğenerek destek veren sizlere çok büyük bir borcum birikmişti. Bu teşekkürü şu an bu kayıtla sizlere diyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Yeniden yapılanan medya düzeninde bizler sizlerin desteğine çok muhtacız. Sizlerin bu desteği bizlere çok güç verecek, vermeye de devam ediyor. Umarım daha da katlanır. Lütfen bizleri, bizim gibi yayıncıları desteklemeye devam edin. Bu projenin temel taşlarından olmazsa olmazları, mekanın sahipleri, anılarını hiç tereddüt etmeden benimle paylaşan foto muhabirleri arkadaşlarıma, abilerime sonsuz kere teşekkür etmekten teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepsinin ağzına sağlık. Hepsinin ağzına sağlık. Hep destekçim ablam Sevda'ya. İlk abonem kızım Yağmur'a. Uğurum, eşim Zeliha'ya. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Daha nice yıl dönümlerinde de sizlerle tekrar buluşabilmek umuduyla. Hoşça kalın.